Evet dostlar, motorum CBR 250. Şimdi yağ değiştiriyorum. İlk defa bir yağ motordan bu kadar temiz çıktı. Yani şuraya bakmayın, bu leğen pis, o yüzden. Gene de şöyle yağın rengini görüyorsunuz, 2000 kilometrelik. Ben başka yağ, diğer daha önce kullandığım yağları 2000 kilometrede çıkarttığım zaman simsiyah oluyordu yağlar. Motor mahvediyordu yağları. Bu yağ filtresi de temiz. Bu yağ filtresinin rengi zaten böyle koyu KN'nin. O yüzden koyu yani, yoksa temiz. Şuna bakar mısınız? Bu yağ daha gider yani. Putoline Sport 4R. Bundan önce DX4'ünü kullanmıştım. O da bu kadar iyi çıkmamıştı. Ama bu yağ, bunda okey verdim artık. 1050 Sport 4R. Yani sadece yağın iyi çıkması, temiz çıkması da değil olay. Bu yağı koyduktan sonra motorda bak 2000 kilometre oldu. Hala şu anda şanzıman geçişlerinde ilk günkü gibi, ilk bakım yaptığım ilk günkü gibi herhangi bir sertleşme yok. Diğer yağlarda 1000-1500 kilometre, 2000 kilometre sonra işte yağına göre değişiyordu şanzıman. Sertleşmeye başlıyordu. Motor titreşimi artmaya başlıyordu. İvmelenmesi bir garip hissettiriyordu motor, yani artık bakımım geldi, bana bakım yap dediğini hissettiriyordu. Bu yağda hissetmedim. 2000 kilometreye de açıkçası bir 100, 180, 170, 180 kilometre falan geçti yani, ona rağmen daha hala kullanırdım ben bu yağı, giderdi. O yüzden abi bundan sonra yağımızı seçtik. Yağımız belli. Artık başka yağ denemiyoruz. Seçmiyoruz. Yağ bu abi. CBR 250'de artık yağ bu. Diğerlerini sildim attım yani.